Millet selam, günaydın. Öncelikle mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Biliyorsunuz her şeyin başı sağlık. Şimdi analizlere bakacağız, işte Bitcoin'deki son duruma bakacağız. Nedir, ne değildir, ne yapabiliriz? İşte diğer M T A'lardaki son durumlara falan bakacağız ama öncesinde konuşmak istediğim bir şey var. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir Aptos airdrop oldu. Tamam, çok güzel kazandık. İşte zaten bahsetmiştim. Ee, yak, a, iki hafta, iki ay önce falan da herhalde node kurduk, işte server kiraladım, node kurduk vesaire. Oradan hiçbir airdrop beklemiyorduk biz. Çünkü öyle bir airdrop yoktu, yani vermeyecekler. Biz node olarak seçilmek için kurduk bunu. Velhasıl neyse, airdrop'un geldiği akşam e, node kurmayı deneyenlere, yani node kuranlara ve başvuranlara, e, testnet'e katılanların iki katı, yani üç yüz adet airdrop geldi. üç yüz adet Aptos airdrop geldi. İşte ben airdrop e, geleceğini bilmediğim için maili gece saat iki gibi falan gördüm. Arkadaşlar sağ olsun uyardılar, bizim olasılık avcıları ekibi. Aradılar falan işte. Girdik, işte transfer ettik cüzdana. Ondan sonra da on bir, on bir, on bir buçuk dolar civarında e, sattım elimdekileri. Çünkü neyin ne olacağını bilmiyorsunuz. altı dolar, yedi dolar civarında işte e, biraz aldık, sattık falan. Şimdi işte bakıyoruz piyasaya ama mevzu bu değil. Tamam, orada airdrop'tan güzel kazandık. Ee, bu iyiydi ama şimdi Twitter'a girdiğimde, yani şöyle göstereyim size. Twitter'a girdiğimde abi her yer airdrop. Her yer. Yani şunu yap airdrop, bunu yap airdrop, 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 airdrop. Yani gerçekten bu iş böyle değil bakın. Çok e, ciddi güzel bilgiler paylaşan arkadaşlarım da var ama şimdi bunun riskleri var bakın. Aptos ağında şu anda işte bir sürü şey deniyorlar. Testnetler, bilmem neler, hani e, projeleri deniyorlar vesaire ama bakın bunlar riskli şeyler aynı zamanda da. İşte oraya cüzdan bağlıyorsunuz. Bağladığınız yere dikkat etmeniz lazım. İşte hep söylüyorum, ana cüzdanınızı kullanmayın. İşte bu projeler arasından mutlaka e, art niyetli, kötü niyetli projeler çıkacaktır. İşte onun dışında dönüp işte bir sürü farklı projenin ya da işte zincirin testnetleriyle ilgili airdrop ihtimali, airdrop şansı, airdrop, yüzde yüz airdrop falan diye böyle bir sürü paylaşım düşüyor önüme. Lütfen bunları tamam yapmayın demiyorum. Yapın tabii. Hani airdrop'tur neticede, katılabilirsiniz. Bunu yıllardır yapıyoruz. Ama bunu yaparken gerçekten dikkatli olmanız lazım. Burada airdrop, ben şunu görmedim mesela, işte bunu R T L, üç arkadaşını etiketle, yok bilmem yorum yap. İşte airdrop, yani Bu, bu saçma, anlatabildim mi? Çünkü airdrop mantığı şu. Ee, işte Arbitrum'da olduğu gibi ya da e, Aptos'ta olduğu gibi. Adam sana diyor ki sen bir kullanıcı olarak gel test ağında benim zincirimi ya da benim projemi test et. Bana geri bildirimler ver. Ben de bu geri bildirimler doğrultusunda projemi geliştireyim. Projemle ilgili çalışmalarımı yürüteyim. Bunun karşılığında da sana teşekkür mahiyetinde bir ödül vereyim. Yani bu ne olur bilinmez. Öbür taraftaki ise tamamen bambaşka bir şey. Yani etkileşim kasmak isteyen, işte, ee, bir şekilde reklam yapmak isteyen projelerin yaptığı işler ya da kişilerin ne nasıl artık yorumluyorsanız. Söylemek istediğim şey çok basit. Yapmayın asla demiyorum. Tabii ki yapın ama dikkatli olun. Neye dahil olduğunuzu mutlaka ama mutlaka bir gözden geçirin. Cüzdanınızı nereye bağlıyorsunuz gözden geçirin. Bu bilgiyi sizinle kim paylaşıyor gözden geçirin. Yani, e, lütfen ama lütfen dikkatli olun. Gerçekten biliyorsunuz bedava peynir sadece fare kapanında var. Bilgiye her daim ihtiyacımız var. Deyip konuyu fazla uzatmadan önce Bitcoin'den başlayalım. Nedir durum, neredeyiz? Sonra genel piyasa koşullarına bakalım. Ne yapıyoruz? Ee, ve birkaç tane de altcoin bakarız. Hafta başı yayınımızı tamamlarız. Şimdi Bitcoin'de biliyorsunuz standardımız şu. Önce bir en geriye çekil. Mevcut konumuna bak. Sonra trade edeceksen eğer trade edeceğin zamana odaklan. Bu her emtiada böyle. Bitcoin için o zaman dediğimizi yapalım. En geriye. Ben de en geri için haftalık grafik yeterli diye düşünüyorum. Şu an kaldıralım. Yani haftalık grafikte ben yeteri kadar görebiliyorum geçmişi. Mevcut grafiğim üzerinde. Grafikteki kademeleri zaten biliyorsunuz. Artık bunları konuşmaya gerek yok. Yığılma bölgeleri, arz talep denge bölgeleri, büyük zamandan küçük zamana arz talep denge bölgeleri şeklinde ilerliyor. Bu arada bizim olasılık avcıları eğitiminde, e, kaydolan arkadaşlara e, sanırım yarısı tamamlandı. Kaydolan arkadaşlara ilk mailler gitti. Teşekkür maili. E, süreç, kayıt süreci tamamlandığında da linkler gidecek. Dahil olmaları gereken linkler gidecek. Onu da hatırlatmış olayım. Şimdi, e, burada bir bölgeden bahsetmiştik. Mariana Hole yığılma bölgesi bizim büyük zaman yığılma bölgemiz. İçerisinde mor bir alan işaretlemiştik. İşte on sekiz bin sekiz yüzden başlıyor. Mariana Hole'un üst bandı on dokuz bine kadar gidiyor. Şu mor bölge. Şimdi bu bölgeden defalarca bounce aldık. Hatırlarsanız şunu söylemiştik. Bu arz talep denge bölgelerinde eğer, e, Arz e, talebi karşılamazsa bir süre sonra olacak şey malum. Bununla ilgili bir float, float yazdım. Bu e, yukarı yönlü de olabilir, aşağı yönlü de olabilir. Yani arz talep denge bölgesi fiyatın üstündeyse burası bir direnç bölgesi olarak çalışır biliyorsunuz. Direnç için de aynı şey geçerli. Geldi likidite, yani oradaki kitleden biraz aldı, geldi oradaki kitleden biraz aldı. Eğer hala oraya bir satış baskısı kitlesi, yani oraya bir e, varlık eklemesi olmuyorsa orası giderek azalacağı için doğal olarak fiyat o bölgeye geçecek ya da e, destek bölgesinde aynı şekilde fiyat oraya geldi, oradaki alıcıları topladı biraz, oradaki alıcıları biraz daha eritti, biraz daha eritti ve en nihayetinde eğer oraya alıcı eklenmesi olmazsa o kademeye, o alana, oradaki alıcılar tükendiğinde fiyat doğal olarak oraya geldiğinde bir karşılık bulmayacağı için o destek kırılacak ve fiyat aşağı doğru devam edecek. Olay tamamen bundan ibaret aslına bakarsanız. Şimdi burada da defalarca denendi. Bakın şu aralıkta çok ciddi trade imkanı verdi. Hepsini değerlendirdim mi? Tabii ki hepsini değerlendirmedim. Yani şu, hep söylüyoruz size. Eğer birisi de diyor ki bak buraya bu fiyat beş kere geldi. beşinde de aldım, beşinde de en tepede sattım. Ya yüzde yüz yalan söylüyor. Böyle bir dünya yok. Eğer iyi bir tradersanız ve siz burada trade ediyorsanız, işte burada yüzde altı, yüzde sekiz varsa siz bu yüzde sekizden totalde dört kere test edilmiş bir alan yüzde sekiz var. Yani bu yüzde otuzlara tekabül ediyor. Siz bu yüzde otuzdan yüzde on beş, yüzde on, yüzde on iki neyse çıkartabildiyseniz siz iyi bir tradersınız ki yüzde on, yüzde on beş bunlar çok büyük rakamlar biliyorsunuz. Yani, e, tabii ki işlem yaptığımız tutar burada önemli ama yüzde birde bile futures tarafında işlem yapan arkadaşlarım için söylüyorum. yüzde birde bile çok büyük gelirler elde edebiliyorlar. Futures tarafında tekrar kaldıraç konusuna dikkat etmenizi hatırlatıyorum. Şimdi haftalıkta baktım aynı bölgedeyim. Şimdi şöyle baktığınızda on dokuz Eylül'den bu yana aynı bölgedeyim. Yani, e, bu, bu bölgede geçirdiğim haftalık mumları görüyorsunuz. bir, üç, dört, beş ve altıncı haftalık mumu, e, şu anda bu bölge içerisinde geçiriyoruz. Önümüzdeki ay açıklamalar var biliyorsunuz. Bahsettik daha önce defalarca. Bunların önemli olacağını düşünüyorum. Bu bölgede kalmak bazıları için sıkıcı gibi gelebiliyor olabilir ama yani ben mutluyum. Hatta işte birazcık daha aşağı inmesini, şu soru işaretinin gelmesini istediğimi biliyorsunuz. Çünkü burada işte, e, farklı planlarımız var. Buraya geldiğinde işte diğer emtiaların ne dedik? İşte örnek veriyorum atom alacağım. İşte altı dolardan aldığım atomları ben on beş dolarda sattım. E, şimdi tekrar altı dolardan atom niye almak istemeyeyim? Değil mi? Çünkü işte orada atacağım, e, at, atoma ağına. Oradaki bu sefer airdropları, oradaki görevlere vesaireye koşturacağım. Bunun için tekrar al-, en alt seviyelerden böyle atom almak isterim tabii ki. Yani düşsün isterim. Dolayısıyla burada şunu yaptığımı söylemiştim size. İşte burada Bitcoin için yüzde yirmilik bir düşüş var, örnek veriyorum. Bu yüzde yirmilik düşüşte, ee, buna denk gelen, şöyle yapalım.
Buna denk gelen, baktığım emtiada buna denk gelen bölgede bir yığılma bölgem var mı ya da bir e, destek bölgem var mı? Ona bakarım. Ee, ve derim ki işte bu bölgede eğer Bitcoin bu kadar düşerse işte Atom'da yüzde yirmi idi değil mi Bitcoin'de? Şimdi bakıyorum mesela buradan yüzde yirmi aşağıda bakın. Atom yüzde yirmi aşağıda, Bitcoin yüzde yirmi düşerse Atom yüzde yirmi aşağıda benim şu yığılma bölgemin içerisine geliyor. Dolayısıyla diyorum ki hem Bitcoin'in bu düşüşünde benim atomu toplamak için uygun olan bölgem burası. on dolarla sekiz dolar arası. Mesela bu bölgede işte alabilirim ve Bitcoin'de gelecek bir bounce'u bu noktada Atom'da burada değerlendirebilirim diyorum. Bilmem anlatabildim mi? Tekrar Bitcoin'e dönelim. Haftalık grafikte durum bu. Günlüğe dönüyorum. Şimdi günlükte dün gene işte standart, standart bir hareket bu. İşte buradan şuraya yüzde üç hareket edince böyle hemen bir bayram havası. yüzde üçe trade ediyoruz. Kriptoda trade ediyoruz. yüzde üç çok böyle büyük, büyük böyle olay değiştirecek bir hareket değil. Şimdi buraya tabii ki benim pivotlarla, pivotları uzun uzun anlatamasam da buraya şimdi benim pivotlar gereği bir ara direnç daha çizmem lazım. Şimdi artık şuradaki yüzde dörtlük art, yani şu yığılma bölgesinin içinde neresinden alıyorsanız ben şuradan alayım. Şöyle göstereyim. Bu yüzde dörtlük alanda artık şurada bir trade alanım daha var bakın. Hani bu, bu bölümleri soruyorsunuz ya bazen. Artık burada bakın şu sarıyla şu mor arasında artık bir trade alanım daha var. Yapacağım hareket artık bu. Buraya gelince al. Yani şu mor alana gelince al. Buraya gelirse sat. Buraya gelirse al. Buraya gelirse sat. Buraya sattın. Kırıldı. Üstünde kalırsa tekrar al. Tekrar sat ve bu şekilde ilerle. Diğer tarafına bakalım. Buraya geldi. Aldın. Sattın. Aldın. Burada aldın. Bu bölgede aldın. Altına kırıldı. Stop ettin. Tekrar üstüne çıkarsa tekrar alabilirsin. Altına kırıldı. Stop ettin. Aldın. Sattın diye giden bir süreç. Trade bu. Yeter ki o çizgilere, o çizgileri neye göre çizdiğini bil. Ee, büyük zaman diliminde bak bir yol haritam var. Ama küçük zaman diliminde de trade ediyorum. Bilmem anlatabildim mi? Günlükte bu şekilde Bitcoin dört saatliği söylememe gerek yok. Bakın az önce gösterdiğim nokta dört saatlikte gayet muazzam. Hatta şunu da alabilirsiniz. Gayet muazzam trade fırsatı vermekte. Bundan sonrasında ne olur sorusu her zaman gelen bir soru. Bundan sonrasında aslında bu dönemin bir adı var. Ee, şöyle baktığınızda bu alanın bir adı var. Günlükte baktığınızda bu e, yatay seyreden bir süreç gibi görünüyor ama burada farklı olasılıklar mevcut.
Birazcık daha gözlemlememiz gerekiyor. Zaten desteğimiz, direncimiz belli. Burada trade etmek, küçük zaman diliminde trade etmek makulü. Çünkü uzun zaman yol haritanı bekliyorsun. Şimdi isterseniz diğer emtialara bir bakalım. Şu benim favori listesini baştan sona böyle hızlıca geçmek istiyorum. Mutlaka şey var. Şöyle yaparız bundan sonra. Ee, Cuma gününden falan pazartesi videosunda nelere bakalım. Onların bir listesini alırız sizden, bir e, şey yaparız. Onlara da böyle bir hızlıca bakarız, olur mu? Ama asıl olan Bitcoin olduğu için önceliğimiz her zaman Bitcoin'in sonrasında kendi özelinde bir haberi yoksa diğer emtialar. Acala, Akala'yı ben e, topluyorum ufak ufak. E, bir onu söyleyeyim. Yani işte bu, bu on beş seviyelerinden bir miktar, mesela ufak bir miktar aldım. Bir alım emri girdiğim seviye var. Ee, gelirse herhalde bir daha uzun süre bakmam. on bir seviyelerinde bir alım emrim var. Onun dışında böyle ufak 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 alıp böyle tutuyorum. Ada biliyorsunuz e, cüzdanımızda olmasını istediğimiz bir arkadaşımız e, uzun vade olarak. Yığılma bölgelerini biliyorsunuz. Grafiği şöyle haftaya çekeyim. Yığılma bölgelerini biliyorsunuz. Şu anda mevcut yığılma bölgesinin altında kalmak üzere. E, şöyle. Bu haftalık grafik, unutmayın. Daha önce haftalık grafikte hiç altında mum kapanışı olmadı ama Bitcoin'de gelecek, yani finansal alanda gelecek haberlerle bu gerçekleşebilir. Ee, şu bölge yine her, herhalde benim için, ki burası çok ciddi bir rakam, yüzde ellilik düşüşten bahsediyoruz burada. Bunu, eğer bu bölge gelirse yine ada için arkana al, unut artık, yani ne olur bilinmez. Uzun vade yatırım için çöpe atabileceğim, yani uzun vade bekletebileceğim bir şey olarak, yatırım olarak kalır herhalde. A S T R bu, e, yine birçok kişi tarafından, Türkiye ekosisteminde birçok kişi tarafından paylaşılmış ve geleceği olduğuna inanılan bir proje biliyorsunuz. Haftalıktan ziyade günlükte baktığınızda buna şöyle şu, şu dönemin aslında güzel bir akümülasyon dönemi olduğunu, e, söylemek mümkün. Ama tabii ki trade etmekle alakalı bir şey değil bu. Şimdi şu aralıkta mesela gidip geliyor. Burada trade edebileceğiniz gibi, e, diğer taraftan hani yatırım için düşünüyorsanız, e, burası güzel bir akümülasyon alanı olabilir. Bu Bitcoin'in düşüşü vesaire olursa, işte o bahsettiğimiz düşüş eğer olursa, burada da tabii ki aşağı fitiller olacaktır. Oralardan yakalamak güzel olabilir. Atom, artık atomun balinası olduğumu falan düşünüyorlar. Yok öyle bir şey. E, genel hatlarıyla atom, e, için destek dirençlerimiz belli ve bu aralıkları kullanıyoruz. Şu kısım atom için geçilemeyen kısım olarak son dönemdeki yerini koruyor günlük mumlarda.
Eğer şuranın altında kalırsa, şu on bir otuz dört seviyesinin altında kalırsa az önce söylediğim gibi o Bitcoin'deki hareketle beraber yine beklenecek yer olabilir. avax'ı çok seviyoruz biliyorsunuz. Yani Türkiye topluluğu olarak. Ee, şu noktayı hatırlarsanız bir önceki videoda konuşmuştuk. Bu nokta mühim. Bu mor alan mühim. Ee, bunun altında kalması olayı işi tehlikeye sokar. Nitekim bakın şurayı görüyor musunuz? Bunu çizmiştik. Fiyatın bu hareketi mükemmel bir trade fırsatı. Çift yönlü. Buradan buraya bakın yüzde on var. Dirençten aşağı doğru da yüzde üçü var. Burası mükemmel bir trade bölgesi olarak görevini yaptı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum burada. Bu coin ne olur, şu coin ne olur? Evet, trade ediyorsun. Yatırım yapıyorsan bunu sorgulama. Trade ediyorsan çizgilerin belli. Destekte al, dirençte sat. Direnç geçilirse o direnci destek edinerek tekrar al ve bir üst dirençte sat. Destek kırılırsa, alım yaptığın destek kırılırsa stop et. Trade bu. Yani farklı farklı emtialarda, e, sürekli gezinmek çok da anlamlı olmayacak. Badger. Badger ne zamandır bakmıyorum. Yani, e, favori listemde ama çok uzun zamandır bakmıyorum. Aslında bulunduğu yer güzel görünüyor ama, e, son dönemdeki gelişmelerinden inanın haberim yok. B N B ile ilgili video atmıştım. O yüzden çok konuşmuyorum tekrar. Olasılıkları konuşmuştuk. Bitcoin zaten konuştuk. Cake için, e, yine as şu bölgeleri çizmiştik sanırsam ve konuşmuştuk. Burası iyi bir alan, iyi bir direnç bölgesi ki bu kendini kanıtlamış durumda. O yüzden alt seviyeleri takip etmekte fayda var. Cheese, ha, evet Cheese için yine konuşmuştuk. Bakın şu bölgede, e, hatta geçen grafiğini de attım. yüzde on, yüzde on beş arası bir karlılık verdi. Aynı bölgeden geri tekrar, e, tepkisini aldı ve önemli olan kısım burası. Şöyle bir ihtimalden bahsetmiştik hatırlarsanız. Şöyle bir ihtimalden bahsetmiştik. Ama bunun oluşması için önce buradaki yapının oluşması lazım ve neckline bölgesinin kırılması lazım. Siz sadece er-, erkenden o ihtimali göz önüne alıp ona göre hareket ediyorsunuz. Onun dışında bu sadece bir olasılık. Bunun oluşması için dediğim gibi önce burada bir pivotun oluşması lazım. Bu pivot oluştuktan sonra neckline'ın kırılması lazım. Sonra da ne olursa olsun ara dirençlerde kar realize ederek gitmeniz lazım. Çünkü trade ediyorsunuz. Kollarımızı arkamıza yaslayıp da bekleyemeyiz. Curve aynı keza sevdiğimiz arkadaşlarımızdan ve yılma bölgesi burada. Hızlı hızlı geçiyorum. Dent mevcut bölgenin altında kalmıştı. Bunu çizmişim. Sizinle paylaştığımı hatırlamıyorum ama biz herhalde Discord'da konuşmuştuk bunu. Ee, Doge ne zamandır bakmıyorum gene ama, e, çizgiler üzerinde.
Şu bölgeyi önemli bir bölge olarak işaretlemişim. E O S, biri sormuştu kimse E O S bakmıyor diye. E O S'da bakmış olalım. Şurayı şöyle işaretleyebiliriz. E O S için küçük zaman diliminde bu destek bölgesi mühim olacaktır. Ama bunu günlükte falan da bakıp böyle araları da çizmek lazım. Ara dirençleri de çizmek lazım. Mesela şurası gibi. Dolayısıyla bu şekilde takip etmek lazım. Artık hangi aralıkta trade ediyorsunuz bilmiyorum ama hangi aralıkta trade ediyorsanız ona göre, e, bir yol haritası çizmeniz lazım kendinize. Ama genel hatlarıyla şurasını bakın önemli olarak çizmişim. Sanırım yeter. Neo'ya da bir bakalım. Neo'yu severiz biliyorsunuz gene. Benim oğlanın coin'i. Hangi M T A'ya bakarsak bakalım. Hangi M T A'ya bakarsak bakalım. Durumun aynı olduğunu görüyorsunuz. Farklı bir şey söylemiyorum. Yani diyorum ki çünkü trade ediyorum ben. Çizgilerimi çizmişim. Diyorum ki burada bu yığılma bölgesinde burada alıyorum, burada satıyorum, buranın altında kalırsa stop ediyorum. Bakın mantık bu. Hangi M T A'ya bakarsam bakayım olay bir, Bitcoin grafiğini kontrol et. Global piyasayı kontrol et. Öncelikle Bitcoin grafiğini kontrol et. M T A'nın kendi grafiğini kontrol et. Bitcoin hareketiyle bağdaştır ve kurallara sadık kal. Aslında yaptığınız şey bütün M T A'larda, bütün hepsinde trade sürecinde bu. Yani tek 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 inceleyip de buna destek direnç çiziyoruz, işte bunu böyle şöyle demek yanlış. Hani gerçekten doğru olmayacaktır. Çünkü hepsi görüyorsunuz Bitcoin grafiğiyle neredeyse birebir aynı. Çünkü marketi hani yönlendiren o. D X Y'ye bakıp sonlandıracağım. D X Y'ye bakalım. Hani bakmadık demeyelim. Okla hatırlarsanız çizmiştik. Değil mi? D X Y buralara geldiğinde dikkat edelim. İşte mor çizgiyi biliyorsunuz. İşte şu oku biliyorsunuz. Buralara geldiğinde dikkat edelim diye. Ee, burada çok fazla bir açıklama yapma ihtiyacı duymuyorum. Her şey ortada zaten. D X Y'de şimdi şu şurası bakın. Şu trend. Daha önce bahsettiğim trend. Çok gelişigüzel çiziyorum şu anda. Hani bu trend önemli bir trend ve bu trend içerisinde hareketin gerçekleştiğini görebilirsiniz. Eğer bir D X Y önümüzdeki ay açıklamalarıyla beraber şu şekilde giderse, gitmemesi için bir sebep yok. Bu şekilde giderse o zaman işte o bizim core bölgesinin de gelmesi içten bile değil. O yüzden dikkatli, küçük zaman diliminde trade'ler, yatırım yapmak istediğiniz M T A'larda yatırım da yapacaksanız bunu parçalı bir alım stratejisiyle yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani örnek veriyorum beş yüz dolarlık bir alım yapacaksınız totalde. Bu beş yüz doları gidip daha burası iyi bir bölge, çotanak beş yüz dolar alayım demek yerine bunun işte, e, çok almak istiyorsanız iki yüz iki yüz elli dolarıyla alırsınız ya da işte üç yüz ile alırsınız. Geri kalan iki yüzü de daha aşağı seviyelerden eklemek için tutarsınız.
Velev ki daha aşağıda beklediğiniz seviye gelmedi, alamadınız. Birazcık üstten uygun bir seviyeden alım yaparsınız. Bu çok daha mantıklı olacaktır. Yine lafı çok uzattım. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz. Güzel bir hafta olacak. Lütfen şu airdrop konusuna dikkat edin. İkincisi, ee, grafiklerinizi ve ticaretinizi yani işlemlerinizi küçük zaman diliminde tutmanız iyi olabilir. Yatırımlar için de söylediğim gibi parçalı alım stratejisiyle eğer yatırım yapmayı planlıyorsanız yapmak sağlıklı olabilir. Kendinize dikkat edin. Zaten grafiklerde, Telegram'da görüşürüz. Tekrar söyleyeyim. E, olasılık avcıları için ilk mailler gitti. Form doldurma süreci bittiğinde de katılım linkleri yine mail yoluyla iletilecek. Başka hiçbir yoldan hiçbir şekilde hiç kimse size bir şey yazmaz. Sadece e-posta yoluyla linkleri alacaksınız. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.